Değerli dostlar, merhabalar. Ben Profesör Doktor Ekrem Çulfa. Afyonkarahisarlılar Platformu üyeleriyle ve gönüllüleriyle birlikteyiz. Sizi bir sonraki konuşmayla ve yani platform üyelerinin Afyon Eğitim Vakfı'nın faaliyetleriyle ve Afyonkarahisarlı hemşerilerimizle hem de Afyonkarahisarlı sanatçılarımızla baş başa bırakacağım. Şimdilik yayınla sizi baş başa bırakıyorum. Sevgiler, saygılar, bizi izlemeye devam edin efendim.
Profesör Doktor Ekrem Çulfa hocamızı davet ediyorum.
Evet. <laughs> Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Yani o kadar özgeçmiş oldu ki bazılarımız depresyona girmiş ama terapiyle mümkün. İnşallah. En fazla 3 ay sürüyor. Çayistan kebap bizi 3 ay misafir ederse tüm depresyondakiler, panik atak, kaygı bozukluğu hepsine çare buluruz inşallah. Ya şimdi az önce buraya bilmiyorum iş aleminden çıktıktan sonra aç gelenlerimiz değil mi? Çorba, kebap hepsi gözümüzün önünde tutuyordu. Ben de Afyon İsalı köyünde 68 yılında doğduğumda kervan, kuş uçmaz, kervan geçmez bir köydeydim. Yollar kış döneminde bir ay kapanıyordu. Ben de kitap bulamayınca hemen her kapıyı çalıp takvim yapraklarıyla beslendim. Ondan dolayı hızımı alamadım. Yani matematikten girdim, psikolojiden çıktım, sosyolojiyi bitirdik derken televizyon dünyasındayız. Tam hukuka adım atacaktım, kızım dur dedi, ben hukukçu olacağım, ben orada anca durabildim yani. Daha da depresyona girerdiniz, merak etmeyin. Mikrofonu yakın tutayım. Evet. Doğru diyorsunuz. Şimdi bugünkü konumuz depresyona girenler olsun, girmek üzere olanlar olsun, ruhsal grip yaşayanlar olsun. Bunları Afyonluluğuna, orijinalliğine döndürmek için buradayız. Yani bunun için de konumuzu mutlu olma sanatı ve yaşama sevinci olarak programımızın konusunu belirlemiş durumdayız. İsterseniz soru cevap şeklinde de gidebiliriz. İsterseniz ben biraz konulardan da bahsedebilirim. Öncelikle kendimizi affedememe konusundan başlayalım isterseniz.
Kendimizi affedememe konusunun eğer çözmek istiyorsak, kendimizle barışık olmak istiyorsak, birisi öte git dediğimizde, dediğinde veya biri affedersiniz bize hırladığında kendimizden şüphe eder hale geliyoruz. Biri gerizekalı dediğinde affedersiniz veya birisi sen cimrisin dediğinde veya sen beceriksizsin dediğinde hemen tökezlememizin nedeni kendimizi affedemediğimizden. Kendimizi affetmenin yolu, bugünkü aklım olsaydı mesela bu kadar uzun özgeçmiş yapar mıydım? Belki de yapmazdım. Belli psikolojide dururdum, sosyolojiye girmezdim mesela örnek. Bugünkü aklım olsaydı filan girmezdim dediğinizde zaten akıllanmışsınız, zaten faturayı ödemişsiniz demektir. Madem akıllandınız, madem faturayı ödediniz, o zaman affedin kendinizi. Çünkü diğer türlü bozuk plak gibi durur ve yeni bir sayfa açamazsınız. Bunlarla bir kısır döngüye gitmeden mesela eşinizi affedeceksiniz. Kısır döngü nedir? O affedersiniz 20 kere seni azarlamıştır veya çemkirmiştir. Siz 15 kere azarlamışsınızdır veya onu ihmal etmişsinizdir. Aradaki fark 5 tane. 5 kilo olur, 5 gün olur, 5 ay olur. Yabancı olmadığı için affedin gidin ki yeni bir sayfa açılsın. Yani devamlı bozuk plak gibi. Biri devamlı konuşuyor diyelim. Eşiniz vır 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 zır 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 zır. Ondan sonra ne olacak? Siz de devam ederseniz zır zır zır. Yani biz insanız, medeni insanlarız. Hayvanlar aleminin bile kendi aralarında uzun süre intikam peşinde olmadıklarını görüyoruz. O zaman biz özellikle Afyon'un güzide insanlar olarak, Anadolu insanı olarak sevdiklerimizi affedeceğiz. Çünkü zaten sevenler birbirlerine hoşgörüyle ve sevgiyle yaklaşırlar. Böylelikle yeni bir sayfa açmak mümkündür.
Değerli dostlar, teşekkürler. Yaklaşık 2 saate yakın programımız oldu. Seçkin Köse Beyefendi, Afyonkarahisarlılar Platformu ile ilgili çok iyi bir organizasyon ekibiyle beraber destek oldular. Afyon Eğitim Vakfı faaliyetlerini bu gece de dinledik. Aynı zamanda MADEF Marmara Afyonkarahisarlılar Dernekleri Federasyonu ve dernek üyelerini ağırladık. İşte aileme ve tüm Afyonkarahisarlılar ailesine sevgiler, selamlar ediyorum. Bizi izlemeye İçgörü programından, Yeni Bir Yaşam, Yeni Bir Kariyer programından, My Life TV Türkiye programından ve My Life Psikolojik Danışmanlık ve Koçluk Merkezi YouTube kanalından devam edin. Hoşça kalın, dostça kalın, hemşerice kalın efendim.